Çocuklara verdik bir posta. Gönderdik onları. Veriyoruz. Neyimiz var? Tavuklu pilavımız var.
İki tane daha attım. Cebindeki abi.
Tavuklu pilavımız var. Ayranımız var, ekmeğimiz var, suyumuz var, var. Bir de ayakkabı getirdim çocuklar havalar soğuk ıslanmasınlar diye. Bu yemeklerimizi böyle paketlediler, verdiler bize. Sağ olsunlar. Oturdular yemeklerini yiyorlar. Arabanın şeyine koydular yemeklerini. Hava soğuk değil mi? Sağ olasın Ayşe Kılıç. Sunacım hoş geldin. Arkadaşlar bizi sağ olasın canım. İyiyim iyiyim. <coughs> Öksürüyorum. <coughs> İyiyim ama. İyiyim şu anda fazla yani kötü değilim, iyi de değilim fazla ama dışarı çıkacak kadar iyiyim. Zaten birazdan TikTok'tan yayın açacağım. Evet arkadaşlar, TikTok'tan açacağım yayını.